Sırbistan'ın başkenti Belgrad'da Perşembe günü tutuklanan savaş suçlusu Ratko Mladiç'in yakalanmasını protesto eden aşırı milliyetçi Sırplar bugün düzenlenecek olan gösterilerden önce kiliseye gidip eski komutanları için dua etti, mumlar yaktı. Lahey'de bulunan eski Yugoslavya Savaş Suçları Mahkemesi'ne gönderilecek olan eski komutanın mahkemeye sevk tarihi güvenlik nedeniyle kesin olarak açıklanmıyor. Ancak mahkemenin temyiz yargıcı Mehmet Güney, Mladiç'in pazartesi veya salı günü yargılanabileceğini bildirdi. Öte yandan Mladiç'in avukatı müvekkilinin sağlık durumu hakkında endişeli.
Normalni ljudi dožive po dva moždana infarkta i to je kraj.
Genelde insanlar ikinci beyin kanamasından sonra ölüyor.
On je doživeo tri.
Mladiç 3 beyin kanaması geçirdi.
Posle trećeg moždanog samo je pitanje koliko će dugo da živi.
Üçüncüden sonra ne kadar yaşayabilecek? Yargıç Mehmet Güney davanın 1,5 veya 2 sene sürebileceğini açıkladı. Bosna'da ise cumartesi günü 2000 Bosnalı Vişegrad'daki Drina Köprüsü'nden nehrin sularına savaşta ölenlerin anısına 3000 gül bırakmıştı. Mladiç, Lahey'deki mahkemede 92-95 yılları arasındaki Bosna-Hersek Savaşı sırasında sivillere karşı suç işlemek ve Srebrenica'da soykırım yaparak binlerce kişinin ölümüne neden olmak suçlarından yargılanacak.